Masal. Oho. Oho. Masal. Oho. Bak bana. Masalcık. Prenses. Prenses. Gel. Gel. Gel.
Bak bak babaya bak.
Masal. Oho. Oho. Masal. Hadi gel gidelim. Gel gidelim hadi. Gel. Gel Masal. Masal. Kelebek. Masal. Oho. Masalcığım. Aa. Kelebek. Ördek. Gel. Hey. Çıtır kız. Gel. Gel gidelim mi? Gidelim mi? Gel. <laughs> Gel. Gel kelebek. Kelebek. Kelebek gel. Gel hadi. Gel. Gel. Hey fıstık. <laughs> Video çekti ve videoya bile bile bakmıyor. Gel buraya. <laughs> Gel. Gel.
Kaç.
Gel yanıma. Gel. Şşt. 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 Kepelek. Bak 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 bak. Ay kepelek. Kepelek kız. Hey. Kepelek kız. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Kepelek kız. Düşeceksin. <laughs> Yavaş yavaş.
Ya onu niye getiriyor?
Al temizle.
Var mı lan bunda? Var değil mi?
Hı hı.
Ha?
Var.
Buradan mı olmasın?